Mısır püskülü gibiydi saçlarım da döküldü gitti gitti da ne yapacağım seni galiba oy.
Ulan ne oluyor? Sesin mahalleye kıray ne at yakaysın? Millet diyecek biri mi öldü?
Ah enişte ah, ah kız reddetti ya beni. Kalbim nasıl yıprandı bileyim mi?
Yıprandı mı? Kedirelim iğneyi bulup yamadalım onu.
Bu saatten sonra yama tutmaz artık. Çok fena resepsiyona girdim.
Nesepsiyon?
Ya bunalıma girenlerin girdiği şey var ya, resepsiyon muydu neydi?
O külek kafalı seni terbesyon olmasın o.
Ya ne bileyim işte ona girdim. Biraz gözyaşı, bir avuç da saç dökelim.
Belli kafam benzedi Şahinli obasına. Orta sağcuk yanlar camlık. <laughs>
Dalga geçiyorsun ama sanki senin benden farkın var. Kahkaha atarsın ama yüzün gülmüyor.
Ula dert ettiğin şeye bak. Ararık Doktor Muhammed Erkan'ı. Güzel bir saç ektiririksa. Hatta saç köklerini bizim çırnaklıdan alırık. Nasıl?
Anca dalga geçiyorsun, bir tane ciddi olayımız yok ya.
Bak şimdi. Ula ne dalga geçeceğim. Aha arayırım doktoru bak bekle. Alo.
Alo.
Hocam niye baysın?
Niye yapayım aynı, sen niye yapaysın?
Biz de niye yapalım aynı.
He, niye yapacaksın, ne mecbur?
He niye yapalım da öyle da hocam.
Bolaman virajı gibi hiç bitmiyorsunuz la. Pahalı konuyu da gira konuya da.
Ee, şey hocam bizim kayınço biraz depresyona girmiş.
Depresyon olmasın o.
He depresyon hocam ya. Bu uşağın saçları dökülü. Bir ekim yapabilimiyor ha.
Şimdi gelirsiniz bir bakarık, dönerün alınacağı bölge çok önemlidir.
Döner mi? Hocam hiç sıkıntı yok. Gelirken döner alırız ya.
Döner değil dönör ya, neyse. Bakacak saç ekimine uygun mudur, saç kökleri kaliteli midir ona bakacak, anladın mı? Ekime uygun değilse Kasım'a eker onu. <laughs> Hep sen mi şaka yapacağız?
<laughs> Oy, oy hocam.
<laughs>
Tamamdır hocam, ben kedireceğim onu size. Seviliyorsunuz hocam. Görüşmek dileğiyle hocam.
Hadi kapatıyorum.